Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Ayaz bize değişik bir müzik aleti e, öğretecek. Kelime aklıma gelmedi. Ayaz, bu müzik aletinin adı ne?
Kalimba.
Kalimba. Nasıl çalınıyor bu? Bir bakabilir miyiz?
Bak.
Önce bir inceleyelim bunu. Arkadaşlar böyle tahta bir şey bu. Şurada bir deliği var. Böyle ses titreşimleriyle metalden müzik çalıyor.
Verir misin?
Gel bakalım Ayaz, neredesin? Gel.
Ver telefonu bir.
Ay bir dakika, seni çekiyorum şu anda.
Ben de bir şey çıkacağım.
Tamam. Sen bana bir gösterir misin? Arkadaşlara bir gösterir misin kalimba nasıl çalınıyor? Çok merak ettim.
Böyle.
Ay. Evet. Ay çok güzel sesi var. Uyku müzikleri gibi Ayaz. Senin uykun gelmiyor mu bunu çalarken?
Hayır anne.
Evet arkadaşım Ayaz, bize hangi şarkıyı çalacaksın? Hı? Hmm. Sanki biraz daha sert basmak gerekiyor ha? Ne dersin? Ay, ben de bir tane yapmak istiyorum. Ya çok güzel.
Verir misin artık?
Ayaz, senin uykun gelmiyor mu gerçekten? Benim çok uykum geliyor bunu çalarken.
Ben uykum gelmiyor.
Ay, sen bunu acaba daha dün annemizi çalabilir misin?
Hı?
Çal bakayım. Ben de söyleyeyim.
Ne anne biz?
Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Eh, evet yani biraz daha yakın. Şöyle yakından bakalım. Evet. Ayaz harika çalıyorsun gerçekten.
Arkadaşlar dayımı buraları yaptı. İlk yaptı.
Ha evet. Bunun bir de akordu var değil mi? Küçük çekici var. Buradan böyle aşağı yukarı diye böyle notaları ayarlanıyor bunun. Değil mi?
Evet. Verir misin artık? Lütfen. Verir misin bana?
Ayaz bence ben diyorum ki e, dayın sana nota olarak göstersin. Game of Thrones çalıyordu. Eren bize bir gösterir misin? Nasıl çalınıyordu?
Bak şimdi. Game of Thrones'ı tam bilmiyorum ama.
Evet şöyle. Olsun, yarım çal sen de.
Yani bir tek bu kısmını biliyorum ben de.
Tamam.
Bu kadar biliyorum. <laughs> Bir de La Casa de Papel biliyorum ama.
Olsun. Hmm. Çok güzel sesi var. Çok değişik bir müzik aleti gerçekten. Ayaz bence dayın sana öğretsin bunu.
Evet, bence güzel bir müzik aleti.
Ben de bunu denemek istiyorum. Daha dün annemizi çalmak istiyorum.
Anne. Anne artık verir misin bana?
Bak. Hii.
Ama arkadaşlarımız La Casa de Papel'i bilmiyordur bence. Ben şeyi çalmak istiyorum. Daha dün annemizi.
Neyi çalmak istiyorsun? Kanka ben onu bilmiyorum ama.
Tamam, ben çalayım o zaman.
Ta, ta, daha dün annem... Yok olmuyor. Daha, hmm.
Ben çalacağım.
Evet arkadaşlar, bu da bu da gerçekten çalınabiliyormuş ama birazcık tabii ki tırnaklarımızı zorluyor değil mi Ayaz?
Wow, anne, annemiz güzel çalıyor.
Zor bir alet.
Sen çal bakayım.
Bir...
Ben arkadan çalabiliyorum.
Aa, evet, oradan tırnakları olmayanlar arkadan çalabiliyor galiba. Ayaz böyle bir şey keşfetti.
Yap bakayım.
Evet, mantıklı, doğru aslında.
Bak bir de şöyle yap.
Ayaz, sen gerçek bir müzisyensin anneciğim, gerçekten.
<laughs> Ben şöyle yap.
Bu
Çok güzel değil mi oğlum?
Anne dur be.
arada, heh, bu arada bir kedi gördüm sanki. Ne yapıyor bu kedi arkadaşlar perdenin arkasında?
Alice o Alice.
Alice, ne yapıyorsun sen?
Anne.
Gizli gizli bizi mi dinliyorsun?
<laughs>
Gerçekten çok komik görünüyorsun şu anda. He? Merak mı? Sen de merak mı ettin bu müzik aleti?
Cinlerdeki kedi mi gibi görünüyor?
Evet.
Şuraya bak ya. Bizi oradan gizli gizli dinliyor.
Anne, anne.
Baksana.
Heh.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle kalimba alacaksanız Ayaz'dan öğrenebilirsiniz çalmayı. Ayaz çok güzel çalıyor çünkü. Ayaz, müzik çalmak nasıl bir duygu?
Güzel değil mi?
Bence çok güzel. Bu ne yapıyor Allah aşkına? Sokağa bakıp bakıp duruyor. Alice, senin bugün derdin ne? Ha, sen kuşlar uçuyor ondan ona bakıyorsun gizli gizli. Çok komik görünüyorsun perdenin arkasında. Ayaz bu ne yapıyor?
Anne, kuşları yemek istiyor.
Ha, evet olabilir. Kuşlara saldırmak istiyor ama yemezler.
Oo, hayır, asla olamaz.
Dışarı çıkamazsın yani Alice. Kusura bakma. Bak. Bak nasıl bakıyor.
Anne, bir camdan atlasa yere bir kuş değse hemen de onu ısıracak.
Hey. Bakalım, bakalım şu güzelliği.
Evet. Ay bakalım Alice ne kadar büyüdün.
Allah.
En sonki videomuzda küçücüktü.
Kocaman oldu, kocaman, kocaman.
Bakalım. Aa, çok tatlı.
Kocaman oldu. Bıdı bıdı bıdı.
Ayaz, sen ne düşünüyorsun Alice konusunda?
Güzelliğine baksanıza.
Çok tatlı.
Çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza, burnu tahta gibi, çok güzel. Evet, müzik aletimizi çaldığımıza göre arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı anneciğim?
O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anne.